seksen doksan tane büyükbaş hayvanımız var. Onlara bakmak üzere şey bakıyoruz. Susuzluk çok zor. Bütün gün su taşıyıp duruyoruz traktörlerle. Yetkililerden suyu getir, bir gün evvel suyu getirmesini istiyoruz. Yani su vuruldu, bağlanmadı hiç. E yarın öbür gün tohum ekilecek. E yerlere de girilmeyecek o zaman yerlere.
Görüyorsunuz işte hayvan bakıp e, tarım yapıyoruz, istihdam kazandıralım ülkeyi, istihdam yaratalım diyoruz. Ama maalesef sudan yoksunuz. Elle hayvan suluyoruz. Yani çok zahmetli oluyor işimiz. Böyle olursa bu hayvancılığı biz yapamayacağız. Vallahi her sene bu sıkıntı oluyor da bu sene daha çok oldu. Bir gün akıyor, bir gün akmıyor. O akmadığı gün de bize yetip artıyor. E, elimizde biraz hayvan potansiyelimiz var. Böyle oldu mu satmak zorunda kalacağız. Çünkü bakılmaz. Çile, çok büyük çile. Kurban Bayramı'ndan önce suyumuz çıktı. Fakat şu anda bağlanmadı daha. E, bu da bize her gün bir eziyet. Her geçen gün bir eziyet bize bu. Göletlerden doldurup tankerlerle falan taşıyoruz. Veyahut bidonlarla, varillerle. Yani suyumuz çıktı, bağlanma gecikiyor. Su bulundu. Yok değil şu anda. Hani suyun bağlanması gecikiyor. Bak benim oğlum da burada değil. Neden? Hep işte bunlardan, bu zorluklardan, para kazanamadan, o çileden uğraşmamadan. Vallahi bizim çocukluğumuzda seksen haneydi, şu anda yirmi beş hane civarlarında var mı yok mu tam bilmiyorum o kadar. yirmi üç veya yirmi dörttür, yirmi beş bilmiyorum, yoktu zannedersin. Git gide bak bir tane genç köyde kalmıyor. Bu köylüyü yerinde tutmak için mümkün olduğu kadar hatta ve hatta şu suları devlet bilse yani bu köylünün bu çilelerini çektiğini bedava vermesi lazım. Bırakın bize parayla su vermeyi. Yani köylüyü yerinde tutmak için ya bugün tarım olmayan bir millet açlığa mahkumdur. Atatürk'ün
Geçeyim mi?